Herkese merhaba arkadaşlar, Ramit Gaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlere 25 to Life'ın çekilişini yapıyorum. Gelen 10 falan işte 10 ne diyeyim, 10 abonelerde falan, 20 abone, 30 abonelerde falan video çekilişleri gelecek. Ama ilk önce 25 to Life'ı sizlerle işte şey yapacağım. Oyununu izlemişsinizdir. Videosunu falan çekerim, bakarsınız. İyi mi değil mi diye bakarsınız. Sonra The Good Water ikinci premium çekeceğim ama 10 abone olunca. Şimdi çekiliş adlarını yaz bakalım. To Life 25 to Life'ın çekiliş adlarına bakalım. Hadi çıklayalım bakalım. Birinci yerde Enes Can Ergül var. Bu da arkadaşım Skype'tan. Hep Skype'tan arkadaşım. İkinci yerde Mehmet Efe Atabay. Bu da benim arkadaşım ama neyse. Üçüncü yerde Hakan Kara. Dördüncü yerde Ahmet Efe Kolu Açık, benim en iyi arkadaşım arkadaşlar. Beşinci yerde olan kişi Ahmet Efe Kolu Açık. 5 Berkay Adiç. 6 Uğurcan Durmuş. 7 Mert. 8 oyun adısı işte şey olacak. Salih Eren. Hemen şurada size göstereyim. Neredeydi abi? Şimdi. Neredeydi abi bu ya? Mouse da takıldı. Şimdi işte şu arkadaşımız. Bunu da premium çekişe ekledim. Uğurcan Durmuş, Mert oynadısı Hakan 9. yerde, 10. yerde ise Ömer Yakup Sakız olacak. Bunu arkadaşlar bu yer random org yerde çekeceğiz. Premium çekilişini burada devam edeceğiz. Diğer video şeyleri söyledim. Bu benden bu kadar. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmediyseniz abone olmayı, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atmadıysanız like atın. Abone olmadıysanız abone olun. Bye bye.